Üç Kız Kardeşler yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Türkan Somer'in kendisine aşık olması için elinden gelenini yapar. Somer ise zamanla Türkan'a karşı büyük bir pişmanlık yaşayacak. Aşkın kokusuyla sarhoş olmuşlardır. Mutlulukları gözlerinden okunur. Türkan ve Somer de gittikçe yakınlaşmaya başlar. İkili arasında çok güzel sahneler gelişecek. Somer Türkan'dan iyice hoşlanmaya başlayacak. Diğer yandan Mine Somer'in çekip gitmesine bu şekil asla müsaade etmeyecek. Çünkü Mine yakın bir zamanda ortalığı karıştırmak için Türkan'a daha fazla yakın olup gerçekler neyse anlatmaya karar verir. Türkan duyduklarından sonra iyice yıkılacak ve Somer'le arasına mesafe koyar. Türkan Mine'nin istediğini eline vermemek için Somer'den asla boşanamayacaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.